Var hemşehrilerim. Bu sayımızı bize teveccüh gösterenlere biz de aynı teveccühü göstermek zorundayız. Hepinize bunu temenni ediyorum ve istiyorum da.
Bravo.
Bir de şey var, Malatya'sı var. Hemşeriyiz.
Yürüyün, yürüyün. Az ekmekler yemeyin. Evet.
Edibe Sözen hanımefendi Sivaslı ve Malatyalı. Aynı dili konuşuyoruz. Burada bir sandım belediye başkanı da geldikten sonra ben sözü ilçe başkanı Sami Bey'e vereyim.
Çok değerli Malatyalılar, herkese hayırlı akşamlar. Ben de Bilal Baş, İstanbul Milletvekiliyim. Bakanımız burada, o yüzden benim çok uzun tutmamam lazım ama şunu söyleyebilirim. Bizim tek bir amacımız var. Kimliğimiz, düşüncemiz, memleketimiz nere olursa olsun yaşadığımız yeri daha güzel yapabilmemiz lazım. Biz Maltepe'yi de İstanbul'u da daha güzel yapmak istiyoruz çünkü biliyoruz ki bunları güzelleştirirsek Türkiye daha güzel bir yer olacak. Ve Türkiye daha güzel bir yer olursa eminim tarihten gelen o kültürel, siyasal sorumluluklarımız gereği biz Afrika'yı da, Orta Doğu'yu da birçok yeri çok daha güzel bir hale getirebiliriz. Ama burada temel yapacağımız şey seçtiklerimize sivil siyasetin yanında yer alacağız. Ve bizden de Edibe Hanım'a desteklerinizi 30 Mart'ta bekliyoruz diyorum. Hepinize saygıyla selamlar.